Merhaba arkadaşlar, ben Doğuş Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünden öğretim görevlisi Sermet Demir. Sizlerle başlamış olduğumuz kesit görünüşler dersimize devam ediyoruz. İlk örneğimizi bir yöntemle yapmıştık. İkinci bir yöntemin olduğunu söylemiştim. Şimdi daha kolay olacağını düşündüm. Yalnız alıştıktan sonra kullanabileceğiniz ikinci yöntemi göstereceğim. Şeklimizi hatırlarsanız arkadaşlar, bu şeklimizi çizmiştik sizlerle. Önce ön görünüşünü izdüşüm metotlarına göre çizmiştik. Sonra bazı görünür çizgiler kesit alındıktan sonra kayboluyordu. Onları silmiştik. Bir de kesit görünüş çiziminde izdüşüm metotlarına görünmeyen çizgiler olarak söylediğimiz kesikli çizgiler görünür çizgilere dönüşüyordu. Onların da dönüşümünü yaptıktan sonra taramayı yaparak çizimimizi tamamlamıştık. Şimdi ise arkadaşlar hiç izdüşüm çizimini yapmadan parçanın direkt kesit görünüş çizimini yapacağız. Bunun için arkadaşlar parçayı önce ön görünüşte kesit olarak kestiğimizi, tam ortasından ikiye ayırdığımızı ve parçayı attığımızı düşünelim. Parçayı attıktan sonra şuradaki şekil gibi parçanın çevresini çizeceğiz arkadaşlar. En başta içiyle hiç ilgilenmeyeceğiz. Eğer SolidWorks'te de bunu bir görmek gerekirse parçanın ön görünüşüne göre tam kesitini alalım. Dik olarak bakalım. Evet arkadaşlar, şu an şu iç kısımla hiç ilgilenmeyeceğiz. Parçanın bu dış çizgilerini çizeceğiz. Çevresini çizeceğiz. Şöyle de bakalım. Evet, gördüğünüz gibi burada boşluk var. Burada delikli yapılarımız var. Burada basamak dediğimiz vida başına benzettiğimiz yapımız var. Bunlarla daha sonra ilgileneceğiz. İlk hedefimiz parçanın ön görünüşteki çevre çizgilerini çizmek. Şimdi ölçü için sunuma geri dönüyorum. Arkadaşlar kestikten sonra burada 10 birim bir yüksekliğimiz, 15 birim de içeriye doğru bir uzunluğumuz var. Line komutunu seçiyorum. Her zamanki gibi 0'a 0. 10 birim yukarı, 15 birim içeri. Ölçü almaya devam edelim. Buradan yukarıya doğru 20 birim. Şimdi arkadaşlar buradaki deliklerle hiç ilgilenmiyorum. Onun için bunların hepsini atlayıp buradan ta diğer tarafa kadar çiziyorum. Bu da 20, 5, 5 daha 30 birim. 20 birim yukarı, 30 birim içeri. 20 birim yukarı, 30 birim içeri. Parçamız arkadaşlar simetrik biliyorsunuz. Parçamız tekrar bakalım. Gördüğünüz gibi simetrik. Onun için simetrik mirror'ı kullanarak hemen çizimimizi tamamlayabiliriz. Orta nokta özelliğini açmamız lazım. Quadrant'ı da açalım.
Mirror'lama yaptık. Taban çizgilerini birleştirdikten sonra evet arkadaşlar, şu an çevre çizgilerini çizmiş olduk. Gördüğünüz gibi parçanın tüm çevresini çizdik. Şu şekilde bakalım. Tam karşıdan tüm çevreyi bitirdik. Şimdi arkadaşlar, eğer bu parça içi tam dolu bir katı olsaydı bu bölgenin hepsini taramamız gerekecekti. Şimdi tersine bir işlem yapacağız. Öncelikle parçamızın içerisindeki boşlukları çizeceğiz. Boşlukları belirleyeceğiz. Geriye kalan her yeri tarayacağız. Şöyle ki en basiti altta şurada küçük bir oyuğumuz var. Şu noktadan kestiğimizi düşünürseniz arkaya doğru bir oyumuz var. Onun için şu altta 5 birim yukarıda arkaya doğru bir boşluğumuz olacak. Şuradan da çok rahat görebilirsiniz. 5 birim yukarı bu tarafa doğru. Şu kısım boş arkadaşlar. Taranmayacak. Hala geriye kalan her yer taranacak. Ama boşluklu yapılarımı bitirmedim. Önce boşluklu yapılarımı bitirmem lazım. Arkadaşlar içerisinde iki tane delik var. Bu deliklerin tam merkezlerinden geçtiği için kesit düzlemimiz bu deliklerin olduğu yerlerde buralarda boşluk kalacak. Öncelikle şu yatay olan boşluğumuzu çizebiliriz. Şuradan 10 birim yukarıda, fi'si de 10. Bu bilgiler bize yeterli. Önce merkezini çizelim. Buradan 10 birim yukarıda. Bu merkez çizgisi olacak. Çizgi tiplerimizi de artık yükleyebiliriz. Öncelikle center, sonra da hidden ve bunu da evet scale faktörümüzde 0.3 yapabiliriz. Bu değeri daha önce de söyledim arkadaşlar. Sizde farklı olabilir. Deneyerek uygun görünüşü elde ederek doğru rakamı sizin için, kendiniz için bulmaya çalışın. Evet, center çizgisi dışarıya doğru uzatacağım. Şu an bunu farklı bir yolla yapacağım arkadaşlar. Scale diyeceğim. Bu parçamı. Sabit noktam orta nokta olacak. 1.2 yani %20 oranında büyüteceğim. Gördüğünüz gibi iki tarafa doğru da büyüdü. Artık bundan sonra böyle yapacağım arkadaşlar. Daha pratik bir yol. Bunu da görmüş olursunuz. Fi'miz 10 olduğu için 5 yukarı ve 5 aşağıya. Şimdi arkadaşlar dikine daireyi yapabiliriz. Ölçülerimize bakalım. Evet, tepedeki derinliğimiz 3 birim. Fi 16. Ondan sonra fi 10 aşağıya kadar.
Fi 16 olduğu için 8 geliyorum. 3 aşağıya. Fi 16 ile fi 10 arasında 6 birim fark var. Onun için yarısı 3 birim içeri giriyorum. En aşağıya kadar devam ediyorum. Bunu mirror yapıyorum orta noktaya göre. Aynı zamanda tam orta noktasına bir tane de center çizgisi çiziyorum. Uzatmalarını gene scale yapacağım arkadaşlar. Dikkat ederseniz scale diyorum. Objemi seçiyorum. Enter diyorum. Arkadaşlar, scale yaparken sizden AutoCAD bir nokta sabitlemenizi ister. Mesela şu parçayı scale yapacak olsaydım ve burayı sabitleseydim parçanın burası sabit kalacak ve diğer yönlere doğru büyüyecekti. Şimdi ben bu çizgimi iki tarafa doğru uzatmak istediğim için orta noktasını seçeceğim sabit nokta olarak. Ve bundan sonra söylediğim oranda diğer iki tarafa doğru çizgim uzayacak. 1.2 yani %20 uzatma yeterli bir oran. Enter diyorum, bitiriyorum. Hatırlayacağınız gibi çapları aynı olan iki tane borunun kesişimi burada olduğu için burayı çarpı şeklinde yapmamız gerekiyor. Bunu daha önce yaptığımız bu örnekte göre hatırlarsınız. Gerekli değişikliği yapıyorum. Ve buraları siliyorum. Burası, burası. Evet. Şimdi arkadaşlar ikinci boşluklu kısmımız da burasıydı. Birincisi burasıydı. Şimdi şunu söyleyebiliriz. Bütün boşluklu yapıları ekledik mi? Evet. Artık geriye kalan her alanı bu boşluklu alanlar hariç taramam gerekiyor. Taramayı seçiyorum. ANSI 31 standartında birinci bölge, ikinci bölge ve eşlenik bölgelerini seçiyorum. Biraz scale'ini düşürüyorum. Daha sık yapıyorum. Sabit bir oran yok arkadaşlar. Şeklinize göre ne çok sık olacak ne de çok geniş olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi parçamızın kesit görünüşünü bu sayede hızlı bir şekilde yapmış olduk. İzlediğimiz adımlar: önce çevresini çizdik. Sonra içindeki boşluklu yapılarını ekledik. Ondan sonra geriye kalan her yeri taradık. Parçamızın ölçülendirilmesini bir önceki örnekte diğer metotla yaptığımız için tekrar yapmıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.